Yiyecek bulmamız gerekiyor ondan çok ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eating Simulator oynuyoruz. Bugün sen arkadaşım almış, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve şu an vay, bunu yiyerek yavaş yavaş büyüyorum. Sonra da bir saniye, sanırım adam <laughs> oo, çok kötü ya. Adam dövüyoruz ama ilk önce onun boyuna gelmem lazım. Şu anda devasa gerçekten kendim kendime ooo, göbeğe bakın. Arkadaşlar göbeğe bakar mısınız? Gıdım bile çıktı. Neyse. Ye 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 ye. <laughs> Arkadaşlar yiyeceğim. İlk önce otuz tane yemem gerekiyormuş. Sonra onları bir yerde sindireceğim sanırım veya dışarı çıkaracağım. <laughs> Pek emin değilim ama bir saniye, bu ne? Buradan nereye gidiyoruz? Aa, deniz falan var. Evet, vay. Bu ne öyle ya? Çok güzel. yirmi bir oldu bu arada, yirmi iki, yirmi üç. Oo, koş koş koş. Koşamıyor tabii. <laughs> Yoğun çünkü karnı. Neyse evet. Burada derine gitmiyor zaten. Wow, oo, karna bakın. Çok fazlaymış. Evet, shell diyorum. Sattım, yetmiş beş lira kazandım. Ay yine mi küçüldüm ya ben? Ay ye şunu ya. Ye ye, gözünü seveyim. Ay hayalet çok güzel. Hop ye. Bak şimdi aynı boyuta geleceğiz. Bak aynı boyuta geleceğiz. Ben yetişeceğim ona. Yetişebilirim, başarabilirim. Ama o da yiyor. O yüzden yetişemiyorum. Evet hadi. Başka yiyecek yok mu ya? Bir saniye bakın şunu döveceğim. Yaşasın. Bekle, dövemiyorum. Neyse. Aa bu ne? Bu kaç lira? Aa çok tatlı. Oo iki K. Ben bunu biriktirene kadar zaten. Neyse dur. Ye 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 ye. Büyük şunu öldürmem lazım. <laughs> Yerken aynı zamanda dünyayı dolaşalım isterseniz. yirmi üç oldu. Vay kış çok güzel. <laughs> Bak kışa girebiliriz buradan. Vay ne oldu şimdi? Ama ne oldu ya şimdi? Ay giremiyoruz ama hile bu ya. <gasps> Oo bakın şuna bakın arkadaşlar, çok iyi. Şu an orada da biri var, hatta hatta o kadar uzun ki bir tek gözlüğü gözüküyor, baga girmiş. Dur bakayım, shell dedim, satma be, buraya ışınlanayım. Bu sefer satmayacağım, onun boyuna gelip tokat atacağım. <laughs> Ya da dur bir ya, şey yemek alalım arkadaşlar, yemek yemek aynen. Bakalım şöyle gidiyoruz ve ne var, bu ne?
Oo, doksan. Oo, bayağı niye bu kadar pahalı ya? Milyon hatta bunlar. Oha, bir tek bir şey değil mi? Bir tek buna param yetiyor. yüz on, buna param yetiyor. Bunu aldım o zaman. Oo, tamam, çok iyi. Bunda daha hızlı, hızlı büyüyor. Güzel. <laughs> Aynen, çok güzel. Şunu bir daha çıkaralım. D N A şerdi. Dur. Dur. Oo. <laughs> Çok güzel. Şerledim şu anda. Ay diyemiyorum. Heh. Demek <laughs> istiyorum. Bir dakika. Şu an nerede? Heh, burada. Evet, hadi ye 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 ye. Yine büyüyor. yedi, on dört, otuz. yirmi bir, otuz. Woo, çok eğlenceli ya. Gerçekten çok iyi para kasılır bundan. Çok iyi. Evet, şimdi yiyorum ye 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 ye. Güzel. Şimdi seksen dört. üç yüz kırk liramız oldu ya. Çok iyi. Dur hatta şimdi bir tane daha alalım. Bunu alabiliyorum, bunu alabiliyorum. Ay dur. Bunu alabiliyorum. Ay yok, bunu alamıyorum. Dur, bunu alabiliyorum. Tamam, aldım o zaman. Nasıl ya, alamadım. Para yetmedi. Niye bilmiyorum. <laughs> Neyse dur, şunu da yiyeyim. Güzel. Şerledim. Çok güzel. Şimdi bir dakika bakacağım buradan bir. on K buna yetiyor. Buna da yetiyor. Tamam, güzel. Evet, o zaman <laughs> aldık artık. O on beş otuz bu direkt shell. on beş otuz güzel. <laughs> Çok iyi ya. Evet. Bu arada e, Kadriye Zeynep Nur var yanımızda. Başka kim var bakalım. Aa, La Penguen var. E, başka birini göremiyorum. Sima var. Evet, bakıyoruz. Biraz daha büyüyelim de ondan sonra peki, biliyorsunuz arkadaşlar daha fazla yemek alacağım. Daha hızlı olsun. Da bunu nasıl yükseltiyoruz yemek yeme kapasitemizi? <laughs> Bir dakika. O zaman bu ne? Süper. Ee, yok bu değil. Ee, <laughs> nasıl olabilir? Dur. Ha, bunu arttırmamız gerekiyor. Selam Özgüş abla. Merhaba arkadaşlar. Dur yazamadım. Arkadaşlar. Evet, şimdi ne var? Coins, parayı arttıralım. Ama Robux da arttırılıyor. Şu an e, Robux almadım daha. Ya bitti. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar arttıramıyoruz sanırım.
Wow, çok iyi ya. Gerçekten çok iyi para kazandık. Dur bekle, şunlardan alayım. Bir bekle bekle. Çok iyi bir şey almam lazım. on K bu olmaz. Evet, altı yüz yirmi dört bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu alamıyorum. Bunu alalım. Oo, çok güzel. Arkadaşlar inanmıyorum. Direkt bir şey oluyor. Ha. Şöyle. Ye sat, ye sat, ye sat. Evet hadi sat artık. Güzel. <laughs> Çok güzel ya. Ya bir şey diyeceğim. Şunu da arttırmak istiyorum. Bekle. Bu basıp D N A. Ha, bu da çoğaltıyor galiba. Aynen doksan. Mesela bu neye paramız yetiyor en çok? Bir saniye. Şuna yetiyor mu? Buna daha yetmiyor. Güzel. Aslında biriktirsem yeter ama biriktiremem <laughs> şimdi. İlk önce bunu alalım. Ha, güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ye, ye, ye. Adam döveceğiz. Döveceğiz. Evet. Oo, La Penguen'in saçı şu an gitti. Bir şey değil mi? Göbek. Çok ilginç. Evet şu an diyorum. Daha yüz bile olmadı. Her yüz oldu. bir nokta dokuz K nedir kardeşim ya? Oo, çok büyüyorum. D N A'ma bakar mısınız? Acaba kaç lira gelecek? Ben onu çok merak ediyorum. dokuz yüz liram var diye sayıyorum ben şu an. Bence bir bin gelmeli yani. Çok uğraşıyorum sonuçta. Ben, var ya ben şu adamın boyuna gelirim. Gerçekten. Gelirim ben bu çocuğun boyuna. Aa, sattı. Sattı arkadaşlar, inanmıyorum. Neyse gel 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 gel. Gel bakayım bir. Ejderhası var, çok güzel, neyse. Şimdi sekiz yüz on altı oldu. sekiz yüz elli, sekiz yüz seksen dört, dokuz yüz on sekiz, dokuz yüz elli iki, dokuz yüz seksen altı, hadi bin. bin, sadece dokuz yüz K, çok iyi. Acaba satınca kaç lira olacak? bir, bir nokta iki K, bir nokta üç K olması lazım. Hadi artık üç K doğru. bir, evet hadi ya ilerle. bir nokta dört K. Evet bakalım. beş, tamam, dört yüz, sadece dört yüz K atlatabiliriz. Wow, çok iyi. Aynı şeyi yiyoruz Ecrin'de. bir nokta altı, bir nokta yedi, bir nokta sekiz hadi. Ya kaç kere bastık ha? Ve bir nokta dokuz. Hadi. Dur, yükseltemiyor muyuz daha? Ya güzel. Sen sattım. Oo, bir şey diyeyim mi? Çok iyi. <laughs> Gerçekten dur bakayım. Bunu bırak, şunu bile... Ay yok, bunu alamayız. <laughs> Bir an hava attım da alamayız. Bunu alabilirim. Şu, şöyle D N A'ya bakalım. Bu üç bin. iki nokta bir yedi yüz altmış iki. Bunu alabiliyorum.
Güzel. Ve ooo. İşim çok iyi gidiyor. Evet, iki yüz doksan sekiz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, hadi altı yüz, çok iyi gidiyoruz. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. bin. Vay arkadaşlar, buradakilerin hepsini geçeceğiz. Ben size bir şey diyeyim mi? Gerçekten. Hadi ye babam ye. <laughs> Yapacağım sizi. <laughs> Evet, bir nokta altı, dört nokta sekiz, hadi hadi. Yiyecek bulmamız gerekiyor ondan çok ya. Evet şimdi <laughs> yürüyerek yemek daha eğlenceli olur. Neyse şöyle. Hadi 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 hadi. Hadi iki nokta altı, yedi, sekiz, <laughs> dokuz, üç, üç K. <laughs> bir, hadi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bakalım, hadi hadi. Evet, hadi başla. <laughs> Oo, bu çok uzun sürüyor ama kardeş ya. Olacak iş değil. dört nokta dört, dört nokta beş, dört nokta altı, dört nokta yedi, hadi dört nokta sekiz. Ve satıyorum. Wow! Wow arkadaşlar. Oha! Şu an çok iyi. üç yüz lira geliyor ya, inanamıyorum. Dur bekle. <laughs> Yiyecek almam lazım. on bin bunu alabiliyorum. Hmm. Bunu alabiliyorum. Güzel, aldım. Bu nasıl gidiyor bakalım. Ya iki yüz iki yüz gidiyor. Arada çok fark yok. Evet bakalım. <laughs> Ama daha hızlı yükseliyor. Çok hızlı yükseliyor hatta. Bayağı bir hızlı yükseliyor. Şimdi bunları yiyelim o zaman. Ye. Sat. Güzel. Şimdi bunları da yine satalım. Güzel. Evet şimdi gidiyoruz. Git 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 git. Evet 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 gidiyoruz tepeye doğru arkadaşlar, gökyüzüne doğru. Hadi bakalım şimdi bunları, hah, bunları satalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yine paramız oldu. Bu sefer bu sefer yine yiyecek alacağım. Ben hep yiyecek alacağım. Şimdi kaç lira biriktirelim? Amacımız kaç lira olsun? üç milyon olamaz. <laughs> O zaman ne yapalım? Şunu alalım. elli bin falan. Tamam. Gayet güzel. Yalnız şu anda gerçekten kendimi ayı gibi hissediyorum. Dur bakayım şurada birini öldürebiliyor muyum? Oğlum.
Neden dövemiyorum? <laughs> Adamı dövmeye çalışıyoruz ya. Evet, neyse şu anda Lila Penguen'in saçları göbeğine geldi ya. Göbeği... Aha normal tamam. <laughs> Artık yerine geldi. Tamam. Wow, çok güzel. Evet şimdi üç milyon, üç K. Ay üç milyon olsa ne güzel olur. Sonra beş, üç nokta beş, üç nokta altı, üç nokta sekiz, üç nokta dokuz, <laughs> dört, bir, dört, iki, hadi ya, dört, dört, hadi, dört, altı, dört, yedi, dört, sekiz, hadi. Sattım. Wow, çok iyi. yirmi bin. Aa dur, elli bin de bizim beğendiğimiz. Tamam. Ye ye ye. Arkadaşlar şu an devasa ya. Adopt Me'de o pet yeri oluyor ya. Aynı o yer. Hey biz büyüdükçe hayvanlar da büyüyor. Şuna bakar mısınız? Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet şimdi şöyle yiyoruz. Bunu satalım. Ne diyor? Merhaba. <laughs> Şimdi ee, şöyle. Ya yirmi bin kaldı ya. Biraz daha uğraşsak. Çok iyi olur. Çünkü biraz daha yer uğraşırsak bekle. Şu altı yüz, yedi yüz iken iki bin geliyor. Oho yedi yüz olmaz ya. Çok az. Evet hadi hadi hadi. Ye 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 ye. <laughs> Tycoon gibi bir şey aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı istiyorum. Hoşçakalın.